Merhaba arkadaşlar. Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y K S tayfa hazır mısınız? Çap Yayınları T Y T Türkiye Geneli deneme sınavına kimler girdi? Sınav zor muydu? Kolay mıydı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Çap Yayınları Türkiye Geneli deneme sınavının cevapları sizinle paylaşılacak. Videonun açıklama kısmında linkler var arkadaşlar. Telegram kanalı, YouTube kanalı, Instagram hesabımız, web sitemiz. Oradan ara ara Çap Yayınları'nın Türkiye Geneli T Y T deneme sınavının cevap anahtarına bakabilirsiniz. Cevaplar deneme bittikten sonra bir dört Kasım tarihleri arasında yapılacak deneme ve bir dört Kasım tarihler arasında yapıldıktan sonra sizinle paylaşılacak cevap anahtarı açıklanma tarihi dört Kasım saat on dokuzda dört Kasım tarihi içerisinde, o gün içerisinde cevap anahtarı sizinle paylaşılır. Sonuçlar da altı Kasım'da. Evet, Çap Yayınları Türkiye Geneli deneme sınavının sorularını beğendiniz mi arkadaşlar? Sınava kimler girdi? Sınav zor muydu? Kolay mıydı? Sorular hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Yorum kısmına e, sorular hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çap Yayınları Türkiye Geneli deneme sınavı e, sınavın ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok harika bir deneme. E, İşler Yayınları zaten bu işte bayağı öncü. Biliyorsunuz, sizin de görüşleriniz çok önemli arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kal.